Merhaba dostlar, kardeşler. Zaten biliyorsunuz motorcu arkadaşlar bilmeyen yoktur. Yani öyle bir ihtimal söz konusu bile dahi değildir diye söylüyorum. Toprak Razgatlıoğlu dünya şampiyonu oldu biliyorsunuz. Şu anda memleketine Alanya'ya döndü. Giriş yaptı. Giriş yaparken biz de burada motorcu bir ekip olarak planlanmış olan Alanya Belediyesi'nde destek vermiş olduğu bir korteje katılıyoruz. Bayağı böyle bir sürü motor var. Bayağı bayağı var. Motor motor üstüne. Hem de siz de bir diğer motorları bir görün. Bayağı bir kalabalık bir ekip var şu an burada. Her türden motor var. Scooter bile var. Yani motorcu olan arkadaşlar var. Amaç böyle gideyim yüksek CC şekiller şükürler değil. Araçlar da var konvoy içinde. Bütün araçlar Toprak Razgatlıoğlu için şu an burada. Adam dünya şampiyonu. Ötesi yok yani. Var mı daha öte bir ispat? Jandarmalar, polisler de eşlik ediyor şu an kendisine. Bu arada biz de bakalım bu turu çıkarabilecek miyiz? Akaryakıt yanmış. Güzel bir duygu olsa gerek. Yani adam motosikletin şampiyonluğunu ilan etmiş sonuçta. Motorcular olarak, motor severler olarak kendisine bir hoş geldin desteği yapıyoruz. Fırsatımız olursa size toprağı da göstereceğiz arkadaşlar. Bu arada bir şekil yapmış. Özel bir bisiklet hediye edilmişti ona. Bisikletini şu an GMC'nin üzerinde taşıyor. Bakalım. Chopper'lar, mapırlar. Bayağı güzel bir eskort oldu bunlar. Aslında bu kalabalık sürüşlere çok katılmak istemiyorum ama şu an Allah'tan herkes ne yaptığının farkında. Normalde bu kalabalık sürüşlerde kendini ispat etmeye çalışan bazı hevesli kardeşlerimiz oluyor ya da abilerimiz diyeyim. Onlar gaza gelirse sıkıntı. Ve zaten dünya şampiyonunu karşılamaya geldikleri için kimsenin <laughs> bir şey ispat etmesine gerek yokmuş gibi geliyor. Helal olsun ya. Çok güzel bir şey. Şu arkayı görebiliyor musunuz bilmiyorum aynadan da. Bir bu kadarın fazlası kadar da arkada var. Biraz toprağa bir bakalım. Aracın içerisindeyse onu bir görelim. Bir el sallayalım.
Oo, chopper'larda da var öyle hareketler. Toprak şu an bisikletinin olduğu araçta. Babasından sonra bu isteğini yerine gerçekleştirmesi. Yani babasını zaten biliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Babası yani Türkiye'nin ilk böyle stunt bike şovlarını yapan çok kıymetli, değerli bir insandı. Mekanı cennet olsun ama arkasında böyle çok değerli bir varlık bıraktı. Bu da kendini dünyaya ispat etti. Helal olsun. Bazı insanlar böyle dışarıdan başarıları küçümsüyor olabilir, hafife alıyor olabilir ama gerçekten bir şeyleri böyle dünya listesinde başarabilmek, hele ki Türkiye şartlarında böyle kendini bir ispat edebilmek yani gerçekten uzun emek ve başarı gerektiriyor. Uzun bir çaba gerektiriyor. Helal olsun, adam bu çabayı sonuna kadar kullanmış, harcamış. Helal olsun adama ya. Yani diyecek çok bir şey yok. Buradaki herkes bunun bilincinde, farkında olduğu için zaten burada. Şehir merkezine kadar kendisine eşlik edeceğiz. Orada Alanya Belediye Başkanı olacak. Şu an bütün Alanya buradan gelen ekibi bekliyor. Gurur verici bir olay. Bu Türkiye için, herkes için, her şey için, insanlık için güzel bir olay. Yine de dikkat etmek lazım böyle kalabalıklarda. Yine sağa sola aynaya bir bakmak lazım sürekli. Bazı canavarların sesi geliyor. Espinararlar var herhalde. Bakalım neler gelecek daha. ZX-10R var. Güzel motorlar var. Tabii insanların bu meraklı güzel bakışları, ne olduğunu anlamayanlar, bilmeyenler bile oluyordur. Helal olsun, o neydi be? XSR 700. Bayağı custom chopper varmış. Ben de ilk defa bu kadar çok görüyorum bu arada. Sanırım herkes bunu fırsat bilip bazı egzozların susturucuları çıkartılmış. Bir ses kavgası yaşanmıyor değil. Gurur verici bir olay ya. Kesinlikle gurur verici bir olay. Öf. O ne öyle ya?
Helal olsun ya. Olay budur yani. Küçük büyük demeden. Motosikleti seven, motosikletin rüzgarını seven, motosikletin her türlüsünü seven, binen insanların böyle bir arada olması, destek vermesi, bu da ayrı bir güzellik, ayrı bir onur, ayrı bir düşünce. Bilmiyorum videodan haberleri olur mu ama şimdiden ben bile buraya katılan bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada olmaları için, zaman ayırdıkları için. O ne ya? Bir dakika. Abi gsxr ya. Of. Kanka bu nedir ya? Bu ne amına? Bir ses ver. Of. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kardeşim ama kaskını tak yani Allah aşkına ya. Helal olsun. Ve şampiyon, dünya şampiyonu Toprak Razgatlıoğlu. Oğlum o nasıl bir şeydi? Kanka çok fenaydı lan sesi.
Evet, böyle çıkıyor ya Two Brothers'ta.
Yok yok, çok güzel. Dur dur Bilal.
Evet arkadaşlar, dünya şampiyonluğu teslim ettik. Sağ salim buraya geldi. Şu an bazı etkinlikler, bazı özel söyleşiler, güzel madalyalar, herhalde hediyeler, bazı durumlar yaşanacak. Ama bu kalabalığın içerisine çok giresim yok. Hem virüs hem korona. Bu bahaneyle biz de kaçalım. Yarın bir gün sözüm olsun size. Özellikle toprağın yanına gideriz, bir video çekeriz. Kendisinden de bir şeyler dinleriz. Hatta öğreniriz, duyarız. Eski videolarımı izleyen arkadaşlar biliyordur. Zaten Alanya'da biliyorsunuz bir sürücü kursumuz var. Toprak'ta yani kayıtları var. Bizden ehliyet almıştı ama normal o da herkes gibi sınava girip aldı yani. Özel bir eğitim <laughs> vesaire bir şey yoktu ama o zamanlar bile çok güzel motor sürüyordu. Adam 5-6 yaşından beri motor sürüyor zaten. Baba mesleği onun da, sonuçta babası da motorcu olduğu için tarihi adını yazdıracak bir olaya imza attı. Dünya şampiyonu oldu. Bu videoyu arkadaşlar burada bitiriyorum. Geçebilecek mi acaba? Aa, geçti. Bitiremedim. Şimdi bitiriyorum. Toprağı karşılamak için bir videoydu bu. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kask takın. Kendinizi fark ettirin. Aynalarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.